Merhaba arkadaşlar. Sizlerin de merak ettiği bazı sorular var. Şimdi o konuyla alakalı ayrıntıları aktaracağız. Özellikle Mart ayındaki tatille alakalı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi sizlerden de bu konuyla alakalı epeyce bir soru geldi. Şimdi hocam dediniz Mart ayında nasıl bir hafta tatil veya birkaç gün tatil bekleniyor? Ve uzmanlardan da bu konuyla alakalı yeni açıklamalar geldi. Şimdi şunu söyleyelim, zaten İstanbul olsun, işte birçok Marmara ilinde de dahil havalarımız soğumaya başladı. Bugün Mart'ın birinci günü ve uzmanlar özellikle de uyarıyor. Mart ayı karlı geçecek, kışlı geçecek. Asıl kışı Mart ayında da yaşayabiliriz diyor. Şunu söyleyelim, Mart ayında İstanbul dahil birçok büyük şehrimizde kar yağışı beklendiğini belirtmek gerekiyor. Marmara'nın da yine birçok ilinde kar yağışı bekleniyor. O yüzden uzmanlar okullar açısından da uyarıyor. Diyor ki okullarımızda da diyor Mart'ın orta haftasında, yani Mart'ın ortasında vesaire 3. haftasında okullarımızda tatil olma ihtimali bulunuyor diyor uzmanlar bu konuda yaptığı açıklamada arkadaşlar. Bunlar önemli açıklamalar çünkü artık Mart'a da girmiş bulunuyoruz ki uzmanların açıklamaları bu konuda yenileniyor. O yüzden bizler de bu videoları aslında sizlere yenilenmiş olarak çekiyoruz. Uzmanlar dediğimiz gibi yine doğuda olsun gerek Marmara'da olsun yine birçok ilimizde kar yağışı beklendi. Haliyle Mart ayında yine birçok okulumuzda yine valiliklerden tatil haberi gelebileceğini de söylüyorlar. Onu da belirtmiş olalım. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere ayrıntıları aktarmaya devam edeceğiz. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.